Herkese selamlar. Merhabalar, KPSS tarih videolarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün Timur Devleti'nden bahsedeceğiz. 1369-1507 tarihleri arasında hüküm sürmüşlerdir. 1369-1507, bunları not edelim. Timur'un kendisi Türk olup yönettiği halk Moğol'dur. Bunu bilelim. Timur'un Türk tarihine iki defa zararı vardır. Birincisi 1402 Ankara Savaşı'dır ve 1402 Ankara Savaşı sonucu Osmanlı Devleti Fetret devrine girmiştir arkadaşlar. Yaklaşık 1402'den 1413'e kadar 11 yıllık bir duraklama diyebiliriz. Hatta toprak kayıpları vesaire de yaşanıyor. Ancak Balkanlarda yaşamıyoruz. Bu güzel bir şey. Sokarak yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya kalmıştır. Daha sonra Çelebi Mehmet tahta geçerek, 1. Mehmet Çelebi Mehmet tahta geçerek devleti yıkılma tehlikesinden kurtaracaktır. Zaten bunu arkadaşlar kuruluş döneminde anlatacağız. Altın Ordu Devleti'ni parçalayarak, orada aslında Osmanlı, Altın Ordu ve Rusya gibi düşünürsek eğer, bu Altın Ordu Devleti'ni parçalayarak ne olmuş oluyor? Rusların güçlenmesini sağlıyor. Karadeniz üzerinde bir Rusların hakimiyeti ön plana çıkmış oluyor. Ve bu dönemde Ali Kuşçu, Hüseyin Baykara, Uluğ Bey ve Alişir Nevai gibi önemli bilim insanları da yetişmiştir arkadaşlar. Bu da önemlidir diyelim. O zaman Timur Devleti ile ilgili iki defa zarara uğrattıklarını bilelim. 1402 Ankara Savaşı zaten bahsedeceğiz. Ve Altın Ordu Devleti'ni parçalayarak Rusların güçlenmesini sağlamış olmaları önemli. Bir sonraki videomuzda Cengiz Moğol İmparatorluğu'nda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.